Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda maalesef ki Tuan yok. Yani tabii ki de şaka. Bekleyin arkadaşlar. Şöyle alıyorum.
Ya arkadaşlar video benim, ben olmaz mıyım Allah aşkına. Işıklar çıkıyor olabilir. Arkadaşlar şimdi şuraya bir göstereyim istersen.
Arkadaşlar burada şuradaki ışıktan dolayı göremiyor olabilirsiniz.
Burada
Bakın burada dev gibi kaydıraklar var.
kaydıraklardan kayıp puanlayacağız. Ege istiyorsan direkt kamerama sana. Çok istiyorsan.
Olur olur.
Çok istedi arkadaşlar, yalvardı. İlk önce istediğinizden başlayalım. Hangisi? Tamam arkadaşlar. Mavi.
Arkadaşlar bu mavi herkesin korkulu rüyası. Çünkü çoğu çocuk şuradaki yerde kalıyor.
Arkadaşlar bence en korkunç olan mor.
Tabii ki de arkadaşlar.
Hadi. Ben çıkayım önce sonra şey.
Arkadaşlar bir Tuan kayacak, bir ben kayacağız. Öyle kaydırakları puanlayacağız.
Evet arkadaşlar arka arkaya böyle.
Oh yeah. Ben kendim çıkarım.
Kendisi
Arkadaşlar ben o kadar proyum ki tek elimle bile çıkabiliyorum yani.
Evet arkadaşlar sonra yeşilden kayalım, tamam mı?
Olur ki.
Yeşil de burada. Evet arkadaşlar şimdi gelin.
Sen yeşilden kay, ben maviden.
Hayır hayır sıra sıra.
Allah çıkamadım.
Bizim kalbimiz elleri görmezler.
Arkadaşlar. Aba.
Evet arkadaşlar şu an gördüğünüz bu mavi kaydıran şunu göster.
Çıkmak biraz zor tek elle. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Flaşı açamadım, çok özür dilerim.
Kas çok kasvetli görünüyor.
Şimdi ben kayıyorum. Bundan hiç korkum yok. En çok şu mordan korkum var. Ona inşallah sıra gelmez.
Simsiyah kara delik gibi. Hadi git.
Arkadaşlar bismillah diyoruz. Ay arkamdan gel. Ananı babanı sikeyim.
Arkadaşlar sanırım adam öldü.
Düştüm düştüm.
Lan iyi misin?
Aa, gel.
<laughs> Allah! Neyse ayakkabım var. Yavaş yavaş iniyorum.
Ya heyecana kalmıyor. Ne bizi kameramansın sen?
Lan! Korktum.
Arkadaşlar şimdi bunun üzerine 10 üzerinden 7.
10 üzerinden 6.
7, 6. Şimdi gidiyoruz mora.
Hızlıyım, neye korktum.
Yok yeşile.
Yeşil! Al lan şimdi sen tutacaksın.
Sen de sıra yine. Hep sen tut.
Sen de lan. Al lan.
İster misin hep sen tut?
Yok ya, olur da olmaz.
Olur da olmazmış arkadaşlar. Şöyle.
Arkadaşlar birazcık Türkçem bozuktur. Siz boş verin.
Kamerayı tut. Arkadaşlar dün Galatasaray şampiyon oldu. Bu arada bir tebrikler alırız. Bütün diğer takımlara da saygımız var.
Arkadaşlar ya Beşiktaşlıyım ama cidden Galatasaray şampiyon oldu. Bütün Galatasaraylı arkadaşlarımı kutluyorum. Buradan.
Arkadaşlar abone olmayı yapmayı unutmayın. 109 abone oldum. Bugün en son 105'tim. 109 oldum bugün. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Ha, 4 abone birden kazandı be çocuk.
Video yapmaya daha devam edeceğim. 2 milyon abone olursanız. Evet arkadaşlar ilk önce şimdi Ege gidiyor.
Arkadaşlar hadi eyvallah.
Kayınca bağır. Arkadaşlar Ege gidiyor.
Bismillah.
Gidince ses ver.
Ananı. Aa!
Şimdi şuradan çıkacak arkadaşlar.
Allah.
Ege geliyorum.
Gel.
Evet arkadaşlar şimdi Ege girdi. Ben de gidiyorum. Euzubillahimineşşeytan. Allah sen beni koru. Allah. Ege burada. Al sende sıra.
Bir saniye. Ver.
Şimdi arkadaşlar mor, ha, buna puan 10 üzerinden 6 ya.
10 üzerinden 0.
0.
Bacağımı açtırdım burada ya.
Arkadaşlar şimdi mora gidiyoruz. Benim
Arkadaşlar arkadaşlar bakın şimdi.
en zorlandığımız mora gidiyoruz. Gel.
Sizi içini göstereceğim. Arkadaşlar tamamen karanlık.
Şuradan gidelim. Burada çok gel buradan gidelim.
Kara delik gibi.
Arkadaşlar yolu uzatıyorum bilerek video uzun olsun diye.
Birazcık korktuğu için.
Ne alaka lan? Gidiyoruz işte. Sik baba. Tutayım mı?
Gerek yok. Abin çıkar, abin çıkar.
Şu üst kata çıkalım, tamam mı? Şu üst kata çıkalım. Burası çok kıvrık.
Arkadaşlar sonra gelip şuradaki düz kaydırağa da bakarız.
En son. Arkadaşlar şimdi çıkıyoruz.
Arkadaşlar bu arada bunu bir şeye benzettiniz mi? Bakın burada bir yumurta var. Yumurta deliği.
Gel Ege. Evet arkadaşlar şimdi Ege'ye gidiyor ve mor kaydırağa geldik.
Uy.
Şöyle şekilde arkadaşlar.
Arkadaşlar buna ilk Tuan kayacağı için mutluyum.
Sen de kayacaksın.
İyi ben kayıyorum, hadi bay bay.
İlk ben kayıyorum. Kameram sensin ilk. Arkadaşlar hoşça kalın.
Hadi git.
Arkadaşlar. Ananı babanı. Bu ne? Ege bu ne? Ege.
İyi misin lan?
Oğlum bu ne? Gel gel.
Bismillah. Oğlum çok karanlık. Lan. Sola mı sağ mı nereye? Alırız. Alırız. Arkadaşlar eğrildim.
Arkadaşlar Ege'nin durumunu şöyle gösterelim. <laughs>
Arkadaşlar affedersiniz ama bokuma karıştı.
Ege öldü. Şimdi arkadaşlar o kıvrık olan yere gidiyoruz.
Arkadaşlar buna puanım
Buna puanım 10 üzerinden 9.
10 üzerinden 10. Korkutucu, eğlenceli, aynı zamanda acıtıyor.
Şimdi arkadaşlar şu kıvrığa gidiyoruz. Şuradaki birazdan görürsünüz. Gel bakalım Ege. Cıstak cıstak cıstak.
Oh yeah boy. Arkadaşlar Tuan'ı gösterip ittiriyoruz.
Sen tut şunu. <laughs> Sen tut şunu. Ege çıkıyor.
Ver lan.
Arkadaşlar bacağım sakat çıkarım.
Arkadaşlar Tuan abimizin bacağı sakat, üstte mi çıkıyor?
Evet üstte. Sonra kamerayı bana ver.
Çek. Çekil, ben çıkarım.
Ege baba piro şimdi çıkıyor. Beni
Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ta vs atacağız. Bir videomuzda söylemiştik.
evet.
De.
Onu izlediyseniz.
İşte Tuan birazcık korkuyor. Arkadaşlar.
İlk ben gideyim.
Ege şimdi gidiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. Burada böyle bir yapma yerimiz var.
Şu an kıpkırmızı gözüküyor içeri ama. Ege. Hakkını helal et Türk askeri.
Arkadaşlar. Dur dur.
Ölmeye gidiyor amına.
Arkadaşlar eğer ölmeden çıkarsam like atıp abone olun.
Hadi lan uzatma.
Allah!
Aa! Gidiyor arkadaşlar Ege. Ege gidiyor arkadaşlar. Geliyorum. Geliyor. <laughs> Ege gitti. Ege öldü. Bu ne lan? Lan! Ölüyorum anamına koyayım. Amına koyayım. Ne yapıyorsun Ege? Arkadaşlar Ege. <laughs> Oğlum bu ne? Her yere mi çarptım?
Arkadaşlar ben şuradan yere uçtum.
Arkadaşlar şimdi buna gidiyoruz. Ege. Bunu
Arkadaşlar siz oradan çıkın, ben buradan çıkaracağım.
puan. Puan. Buna puan.
He?
Kaç puan? 10 üzerinden 8.
10 üzerinden 8.
Güzeldi çünkü ya.
Arkadaşlar şimdi bundan koyacağız. Bu eskiden böyle arızalıydı. Şurada bir tane delik vardı. Gel sallayayım seni. Aa, şurada.
Burada çok ceyran çarpıyor ya.
Aa, burada bir delik vardı. Buradan bir tane çocuk düşmüş. Arkadaşlar bu arada rahmetli amcamın ismi.
Yazdım, sen mi yazdın? Bu da babamın ismi arkadaşlar, Erdoğan.
Yok valla. Valla benim de rahmetli dedemin.
Hadi Ege şimdi çıkıyoruz. Gel.
Siz çıkın, ben buradan çıkarım.
Ya ben çıkamıyorum, şu telefon tuşu yapamıyorum.
Ya o zaman koy öyle çık.
Ya bu ya kralı. Arkadaşlar şimdi görüşürüz. Şimdi arkadaşlar orada Ege'yle görüşeceğiz. Şöyle telefonu bırakalım arkadaşlar, 2 dakikaya geliyorum. Bir dakika arkadaşlar. Ege beni bunlara mahcup etti. Ben de o zaman yani gerekeni yapacağım. Evet.
Arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar düşüyorum.
Arkadaşlar geldi Ege'de. Ben de geldim.
Lan.
Sonra burası mor. Orada turuncu burası. Oh, nasıl içerisi?
Çok ağır.
Hiç korkmuyorum lan. Bunu sizin puan vereyim 10 üzerinden 3. Hiç sevmiyorum çünkü. Arkadaşlar birisi geldi.
Allahu Ekber.
İnince haber ver.
Ah.
Merhaba kanka.
Onu.
YouTube'a video çekiyorum da.
Ananı.
İndim mi?
Gelme.
Kanka bekle, ben bir kayayım sonra sen kay. Tamam mı?
Aa.
Görüşürüz, abone olmayı unutma. Arkadaşlar anam bu ne oğlum? Tuğan Kökçü kanalımın ismi. Oh. Ya Ege ne yapıyorsun yine ya? Çocuğa dedim abone olmayı unutma. Tamam dedi çocuk da. İzlersin video kanka. Dur söyleyeyim. Annesi varmış. Aa, puan 10 üzerinden 3.
10 üzerinden 4.
Şimdi nereye gidiyoruz Ege?
Çok eğlenceliydi, benim canım acıdı.
Şurada kule var, en sonra gideceğiz. Arkadaşlar şimdi nereye gidiyoruz? Turuncuya hiç gitmedik. Daha demin turuncuya gidiyorduk aslında, video kapandı.
Arkadaşlar vallahi video durdu.
Buradan nereden çıkılıyordu? Buradan çıkılıyordu.
İlk çıkan kazanır.
Sen çık. Orada kapkaranlık durdu ya video var ya. Tut Ege Lok.
Koy öyle.
Tut, karanlık gözüküyor her yer. Belediye gibi bir yer yere.
Arkadaşlar bakın burada.
Sen çık sonra bana ver.
Vermeme gerek yok.
Hayır yok, sıra sende. Değil mi?
Oğlum sürekli ben kayıyorum.
Tamam önden bakayım sana.
Yo ben kayacağım.
Ya sürekli ben kayıyorum diyor.
Ben kayıyorum. Arkadaşlar bakın. Simsiyah şey.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu sefer bana kayacaksınız.
Ege gidiyor arkadaşlar.
İttirirsen seni döverim.
Tamam sen gidince haber ver.
Aa! Aa! Aa!